Değerli izleyiciler, basını konuşmaya <laughs> devam ediyoruz Turan Özkan'la. İstersen en son kaldığımız konuyla yine devam edelim. Onu da tükettik sayılır ama bir iki cümle belki daha söylenebilir. Neden Türkiye'de bir El Cezire, El Arabiya formunda dünyaya referans olabilecek hani bir haber kaynağı, bir basın gerçeği açısından da sorgulamak gerekirse bir de bir karşılık yok dedik Türkiye. Sen de bunu biraz şeye bağladın, kartelleri vesaireye bağladın haklı olarak. Peki bunun önü kapalı mı? Yani Türkiye'de özgür basının önü hakikaten kapalı mı yani?
Yani özgür basın önü kapalı mı? Yani kapalı. Çok bir o sermayesel büyüklük ve sermaye ile ilgili hatlar çok net çizilmediği için Türkiye'de muallak olduğu için ve kaynakla ilgili, yani basına giren kaynakla ilgili kaynak not olarak net olarak tanımlanmadığı için çok özgür bir basında bahsetmek mümkün değil.
Hı hı.
Yani artık özgürlük ve ekonomik bağımsızlık çok birbiriyle iç içe girmiş durumda. Yani eğer özgürseniz ekonomik bağımsızlığınız vardır. Ekonomik bağımsızlığınız varsa özgürsünüzdür. Yani çok iç içe. Çünkü devasa giderleri olan kurumlar bunlar, artık çok böyle uyduruk kaydırık şeyler değiller.
Peki hı hı.
İster istemez bu birbirini çok ciddi anlamda etkiliyor.
Halen ekonomi içinde devletin çok büyük bir ağırlığı var mı öyle?
Türkiye'de mi?
Hı hı.
Yani Türkiye'de var tabii. Yani bugün tabii hükümetin belirleyici rolü var.
Yani hükümetin belirleyici bir rolü var. Şöyle ilginç bir şey mesela, kimi gazeteler bugüne kadar örneğin hükümet aleyhine tek bir manşet yapmazken, kimi gazetelerde muhalefetin aleyhine tek bir manşet yapmıyorlar.
Hı hı.
<laughs> Yani böyle bakıldığı zaman da bu çok normal bir şey değil aslında.
Manşet yapma. İşte zaten kamplaşma var. Yani iki alanda bir kamplaşma var.
Biraz medya siyaset ilişkisini konuşmak.
Bir, tabii medyanın bir grubu hükümet ve hükümetin politikalarını överken bir grubu karşı çıkıyor. Karşı çıkanlar, işte karşı çıkışlarla ilgili ifadeler koydukları zaman ortaya diğer hükümet yanları bunları Ergenekon olarak suçluyorlar. Bunlar da onları irticacı ve gerici olarak suçluyorlar. Böyle bir sarmal içinde boğuşup duruyorlar. Ve bu da tabii çok da değil.
Bu çok da gerçeğin dili değil aslında.
Yani Yaşam sadece bu iki kurgu üzerine gitmiyor ama Türkiye'deki medya böyle. Ve bunun dışında üçüncü bir yol, üçüncü bir yapı çıkmıyor ortaya. Üçüncü bir yapı çıkmadığı için de işte bir El Cezire örneğine rastlamıyorsunuz.
Hı hı hı.
Çünkü burada bir şey var. Gruplara baktığınız zaman, yayın gruplarına, şu anda Türkiye'de ciddi 3 yayın grubuna baktığınız zaman çok ciddi karteller var, çok ciddi büyüklükler, ekonomik büyüklükler ve bunlar basın alanının dışında başka işler yapan kurumlar. Oysa Avrupa'nın birçok ülkesinde basın sektöründe olanların o devlet ihaleleriyle ilgili ciddi sınırlamalar var.
Bu çok önemli. Bir de bu kadar
Fabrikalarla ilgili çok, yani başka alandaki işle ilgili de çok ciddi sıkıntılar var. Yani bir gazete patronu işte bugün otomobil fabrikası, yarın çimento fabrikası, öbürsü günde rafineri satın almıyor. Ya da işte bilmem nerenin doğalgaz hatları verilmiyor.
sınır konuyor kartelleşmeyle.
Tabii yani yapamazsın diyor. Bunları yapamazsın. Sen sadece basın işi yaparsın. Ha, bu işi yapıyorsan da bu alana giremezsin deniyor. Burada bir sınırlama getiriyor. Bu neye getiriyor? Bu basında daha etiği, daha tarafsız olmayı, daha bağımsız olmayı getiriyor. Bir de artık Avrupa ülkelerinde şey var. Birçoğunda gelişmiş ülkelerde bununla ilgili sınırlayıcı yasalar yok artık. Çok daha özgürlükçü yasalar. Yani o biraz önce dediğimiz insan hakları evrensel beyannamesindeki geçen 19. madde, yanılmıyorum yani, bilmiyorum şu anda da öyle bir şey var.
Bakmak gerekirse sanırım öyleydi. Hı.
Yani o orada referans alınarak hazırlandığı zaman çok daha özgürlükçü oluyor. Ama ben bugün şeylere baktım, o sıralamalara falan baktım. Yani bizim işte Belçika falan üstlerde falan görürken bakıyorsunuz ciddi olarak yani çok Amerika çok üstlerde değil. Yani biz 130. sıralarda falanız basın özgürlüğü konusunda. Onlar da 80. 60. 50. sıralardalar. Yani böyle onların, yani tabii canım, yani onlar da çok iyi değiller.
Devasa bir fark yok.
Bakıyorsunuz çok iyi değiller. Bizde de basın özgürlüğü anlamında normal ülkeler arasında geliyoruz. Yani böyle çok katı basınla ilgili üzerinde baskı olan bir ülke, sansür olduğu bir ülke değiliz.
Büyük sansürün oldu.
Biraz daha geliyoruz. Ama burada işte biraz önce söyledim. Yani ekonomik nedenler çok etkili oluyor kartellerin.
Takım ekonomik nedenler, karteller
O Cezire olayında oluşunda. Bir diğer etken ise hükümetin etkisi oluyor. Yani hükümetle medya patronları arasında ekonomik ilişkiler olduğu için, hükümet derken tabii şeyi kastetmiyorum. Yani bugünkü hükümet falan kastetmiyorum. Yani sizde genel anlamda söylüyorum.
genel anlamda.
İster istemez biraz daha herkes kendine çeki düzen veriyor. Bu çeki düzen de aslında bir nevi sansür. Yani basın özgürlüğünün önündeki engel.
Hı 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 hı. Peki. Şimdi seçim satım haline girmişken biraz isterseniz medya seçim ilişkisini de konuşalım. <laughs> Örneğin aday adaylarının belirlenmesinde, yani adaylık süreçlerinde basının ne kadar rolü var?
Yani yerel medyada çok kişi çıkıyor, ekranın kendisini bir şekilde tanıtıyor.
Yani
Bunun toplumsal karşılığı ne? Yani
şimdi burada şey var, işte sonuçta reklam. Yani bir reklam mantığıyla bakıyor, olayı bir reklam mantığıyla değerlendiriyor.
ekranda görünüyor olmanın bir cazibesi mi var? Onu söylüyorum.
Ekranda görünür olmanın çok cazibesi var mı onu çok bilmiyorum.
Adaylar açısından.
Yani işte ekrana çok çıkarsan, ama şöyle bir etkisi var. Çok kısa sürede ulaşmak istediği kitleye ulaşabiliyor.
Hı hı.
Eğer ekrandaki o cazibe diye tanımladığınız şeyi iyi kullanırsa olumlu bir yükseliş trend izlerken kendi anlamda seçmen ya da delegedeki oy alma anlamında tersi de olabiliyor.
Reklamın iyisi kötüsü yok deniyor da.
Tabii yani ama şeyi söyleyeyim, yani burada yapmak istedikleri adayların daha çok şey, yani bir ben bu işe talibim deyip çok kısa zamanda çok insana ulaşıyorlar. Bu anlamıyla da belki de cazibesi var yani, yoksa insanlar çıkmaz. <laughs>
Yani seçim döneminde sanki medyaya olan ilginin arttığını söylemek istiyorum bir yerde.
Tabii yani siz örneğin projelerinizi anlatacak, eskide neydi bu? İşte el ilanları yapıyorlardı, duvarlara afişler asıyorlardı falan filan.
No, onu özellikle öyle.
Bununla anlatıyorlardı.
Yani miting, büyük mitingler falan çok olur.
Mitingler yapıyorlardı. Ama şimdi siz insanları sadece miting alanında siyasi partiler buluşuyor. Şimdi evlerine gidiyorlar. Bu son çıkan Radyo Televizyon Üst Kurumu RTÜK yasasında da örneğin partilerin reklamları da serbest bırakıldı. Yani artık siz evinizde, yatak odanızda oturuyorsunuz, televizyon izliyorsunuz yatmadan önce. Bakıyorsunuz ki A partisi işte tak diye bir reklamı çıkıyor.
Bir reklamı yap.
B partisinin şey işte diyor ki, biri diyor ki mazotu 1500 liraya vereceğiz, öbürü diyor ki biz şunu aile sigortası <laughs> yapacağız, öbürü diyor ki ne yapacağız, öbürü de hilal sigorta yapacağız diyor.
Aile sigortası vereceğiz.
Yani böyle bir talepler ne karşı karşıya kalıyorsunuz ve siz onunla çok hızlı seçmene ulaşabiliyorsunuz. Çok daha geniş bir.
Biraz siyaseti seçmen ayağına götürmeye ya da talepleri seçmen ayağına götürmeye yarıyor.
Tabii yani işte alana çekip şey etmek durumunda kalmıyorsunuz. O mitingdir, o kalabalıktır, o devasa yapının dışında çok daha böyle derli toplu bir önceden planlanmış, önceden hatalar arındırılmış, tamamen işte uzmanlar tarafından şekillendirilmiş bir görüntüyle, bir jenerikle gidiyorsunuz izleyiciye tabii anlatıyorsunuz.
Cazip hale getirip.
Yani önce işte kürsüdesiniz, hata olabiliyor, yanlış olabiliyor, dil sürçmesi olabiliyor. Sinir.
De o anlık bir şey yani. Bir defa bir miting bir an olur biter yani. Ama sürekli açısından medyanın.
Tabii sürekli onu medyada bu anlamıyla da şey sadece bizim Türkiye'de olan değil. İşte Amerika'da da oluyor.
Dünya genelinde.
Amerika'da liderlerin o kampanyalar yapılıyor ve sonra liderlerin ikisinin çıktığı ortak bir yayın oluşuyor.
Büyük kampanyalar yapılıyor. Finaller yapılıyor.
Finaller yapılıyor ve oradaki tartışmalar, o hatta oradaki o tartışmalar sonucunda kimin tabii değişiyor.
Oy oranları değişiyor.
Tabii oradaki demokrasi algıları çok daha farklı. Böyle çok daha insanlar kutuplaşmamışlar. Çok daha işte aşiret, din, inanç bilmem ne belirlemiyor.
Toptancı bakmıyorlar.
Tabii yani ister istemez özellikle Amerika'da bakıyorsunuz işte o demokratlar, cumhuriyetçiler televizyon şeyinde sonra diyorlar ki televizyonun galibi bu açık oturumun galibi işte şu, o galibi olunca da bakıyorsunuz 2 puan ikinci gün ankette çok hızlı anket yapıyorlar ve yukarı doğru çıkış oluyor.
Biraz daha objektif bir değerlendirme yapılıyor orada. Doğru.
Bu anlamıyla da siyasetçi medyayı iyi kullanırsa, kullanmayı iyi değerlendirirse ciddi anlamda oy artırışına yol açabiliyor.
İyi değerlendirirse
Ve bir de şey var, yani şimdi bakıyorsunuz bazı siyasi yapılar çok daha ekranda görünürken bazıları çok daha az görünüyor. Ya da hiç görünmüyor.
da bir eşitsizliğe neden
Tabii yani çok görünen çok daha artı göz önünde oluyor, daha popüler oluyor.
göz önünde oluyor.
Medyayı çok iyi daha kullanırsanız çok da yaratıyor. Mesela son dönemde baktığınız zaman birçok kanalda AK Parti ile ilgili işte açık oturumlar şunlar bunlar bakıyorsunuz daha övücü, daha şey edici işte gruplar anlatıyorlar. Habire insanlar şeyler anlatıyorlar. Muhalefeti ya da tersini eleştirirken o ana kitle hiç eleştirmiyorlar. İster istemez bu da insanlarda bir müddet sonra doğru algısı yaratıyor ve kanıksama yaratıyor ve kanıksadığınız zaman da öyle davranış biçimi sergilemeye başlıyorsunuz.
İktidarın gücünden bahsediyorsun tabii bir miktar.
Tabii tabii yani.
Peki biraz da isterseniz hani yavaş yavaş finale geliyoruz. Biraz sonra belki programı sonlandıracağız ama yerel yayın yapmanın, yerel medyanın sıkıntılarından da biraz söz etmeni istiyorum.
Hı?
Özellikle yani uzun süre içindesin, biraz karşılaştırdık ulusal medyayla falan ama ne gibi mesela reklam gelirleri, diğer konular, bunlar özellikle karşı karşıya yani karşılaştırıldığında dezavantaj bir durum teşkil ediyor özellikle yerel medya açısından.
Hı?
Finansman hakikaten çok zor. Ayakta kalabilmesi de bir takım koşullara bağlı.
Koşullara bağlı.
Bunu biraz açmanı istiyorum. Değerli izleyicilerimiz de bu ekranların sıkıntılarını bir miktar anlasınlar istiyor.
Yani bir sefer şeyi söyleyeyim. Birebir de gerek yerel anlamda gerekse işte yaygın anlamında televizyon şirketleri, özellikle yayın yapan televizyon şirketlerinin büyük bölümü, hatta %100'ü neredeyse kar etmiyorlar.
Hı hı.
Yani bunların bilançolarına baktığınız zaman, çünkü giderleri çok yüksek.
gruplar bunlar. Yayın giderleri çok yüksek. İşte bilgisayar teknolojisine dayanıyorlar. Bu teknoloji tabii pahalı ve işte enerji tüketiyorlar, ciddi enerji tüketiyorlar.
Çok bir yatırım gibi algılanmıyor bu.
Bunlar ciddi para.
Hı hı hı.
Çok sayıda ekipman çalıştırırlar. Yani işte bir televizyonları Malatya'da gezdiğiniz zaman bakıyorsunuz ki işte
Ortalama ne kadar eleman çalışıyor mesela? Hani bir televizyonda ortalama.
yani en az 10 kişi falan çalışır.
En az 10 kişi olmalı.
En 10 kişi çalışır. Tabii kameramanı, muhabiri, işte ne bileyim montajcısı, ana kumandacısı, işte sesçisi falan filan.
Kameramanı vesaire.
Yani baktığınız zaman 7 tane televizyon için söyleyeyim ben. Malatya'daki 7 televizyon için yaklaşık 150 civarında adam çalışıyor. Belki daha fazla. Bu da ciddi bir istihdam.
Hı hı.
Ekonomik büyüklük anlamında işte 150 tane adam çalıştıran bir fabrikayla aynı büyüklükte mi? Değil.
Evet, güzel bir karşılaştırma bu.
Öyle değil. Yani değil. <laughs> Öyle bir şey değil ama istihdam anlamında böyle bir gücü var. Bir defa şey var. Yerelle ilgili çekilen sorunların biri ekonomik sorun. Yani burada başladık. Ciddi anlamda bir ekonomik sorun yaşıyorlar.
Hı hı.
Finanslarını zor karşılıyorlar. Bunların Malatya'dakilerin büyük bölümü sermaye endeksli medya grupları. Yani bunlara baktığımız zaman, Malatya'daki yayın organlarına baktığımız zaman işte bizim kendimiz bu yayın alanının içindeyiz.
Hı hı.
Yani mesela ben patron olarak buradayım, ben patron olarak bu işin başındayım, bunu böyle götürüyorum. Ama diğerlerine baktığınız zaman diğer altı grubun başında patronlar yok.
Patronlar pek yok. Hı hı.
Yani çok ön planda değiller. Daha çok onların başka işleri var. İşte kimisi otomobil satıyor, kimisi yağ satıyor, kimisi şeker satıyor. Kimse ne bileyim işte petrol, metrol şeyler var. Yani böyle şeyler var.
Hı hı.
Farklı farklı iş alanlarında çalışıyorlar. Bu anlamıyla bir ekonomik anlamda çok ciddi sorun yaşamaları yaşıyorlar. İkinci olarak da kadro anlamda ciddi sorun yaşıyorlar. Yani ekonomik sorun yaşadıkları için kalifiye elemanlarda çok daha üst düzey eleman bulunduramıyorlar, çalıştıramıyorlar. Bu da ister istemez şey sorunu yaratıyor. Yani çalışanlarda ya da işte kalite sorunu ortaya çıkıyor.
Hı hı. Yani yayını dolduranın da nasıl doldurarsa doldursun anlamı.
Dolarsa dolsun ortaya çıkıyor. Özellikle son dönemde yayıncılığın işte 24 saat gibi bir zaman diliminin tümünü kapsamasından dolayı da ister istemez çok daha fazla bir efor sarf etmek gerekiyor. Bunun sorunu çok çıkıyor. Onun dışında yani maddi ve eleman sorunun dışında çok ciddi aslında sorunlar yok. Yani
Peki şeyi söyleyeyim. Yani bu tip bir yayın yapmak keyifli bir şey. <laughs> Biraz da onu soralım. Yani zevk alıyor musun? Keyifli bir iş midir?
tabii yani
Yayıncılık.
Ben yaptığım işi çok severek yaptığım bir iş.
Televizyonculuk ya da. Hı hı.
Yani bir tarafta işte gazete var, bir tarafta televizyon var, bir yanda internet sitesi var.
Ama sağladığı bir prestij de var tabii yani bunu.
Tabii yani bunun sağladığı toplumsal bir karşılığı da var bunun. Ve bunun sağladığı şey saygınlık var, itibar var. Yani bunlar küçümsenecek şeyler değil.
Hı hı.
Ve kurumun size sağladığı şeyler var. Bunları küçümsemiyorum, önemsiyorum ve yaptığınız iş neşeli. Niye neşeli? Bir kent düşünün, bir kentin içindesiniz ve bu kentin aktörleriyle birliktesiniz ve bunlarla birlikte bu kenti sürekli o bir tarafınız var ve o dinamizmi de sürekli siz yaşıyorsunuz.
Dikkate alınan bir tarafınız var.
Yani bir vesile o dinamizmi size ulaştırıyor insanlar. İşte, tabii yani işte bir genel müdür var, bir vali var, bu kentin emniyet müdürü var, bu kentin imardan sorumlu birileri var, belediye başkanı var falan filan var.
Her şeyden de haberdar oluyorsunuz bir şekilde. Hı hı.
Bunların tümünün bir faaliyeti var ve bütün faaliyetler bir vesile size geliyor.
Hı hı.
Yani örneğin bir daire müdürü çok şeyden haberdar olmayabiliyor ama işte herkesin şeyi sizden gelip birleşiyor. İster istemez kentle çok daha barışık oluyorsunuz. Kentin o dinamizmini çok daha iyi yaşıyorsunuz. Yani o kent aslında yaşıyor. Kendi içinde bir yaşamı var. Onun bir şeyi var. Siz onu hissediyorsunuz. Çoğu adam hissetmiyor. İşte çoğu insan sabah kalkıyor, işine gidiyor, bilmem neye gidiyorsun. Onun için o kent duragan bir şey.
Bir çeşit bekçiliğini yapıyorsunuz.
Yani tabii yani biz ama bunun işte hani bir tohum ekiyorsunuz ya, filizleniyor, büyüyor, gelişiyor. Siz bunu gözlüyorsunuz.